Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi altını değerlendirelim. Beni izlediğiniz için, beğeniler bıraktığınız için ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Abone olduğunuzda alarmları kurarsanız bu yorumlar otomatik olarak ekranınıza gelecektir. Evet, şimdi detaylara geçelim. Günlerdir altında kar satışı bekliyoruz. Sürekli bir yükseliş halinde. Yaklaşık ocağın ilk gününden itibaren bu yükseliş başladı. Trump başkanlık koltuğuna oturduktan sonra zaten bu yükseliş daha da hızlı bir şekilde arttı. Neden? Çünkü ticaret savaşlarıyla ilgili yapılan açıklamalar, işte Meksika ve Kanada'ya yüksek vergi uygulaması, arkasından Çin, sonra onlar Kanada ve Meksika'nın geri adım atması, Çin'in vergisini, Çin vergiyi yükselteceğim diye misilleme yapması vesaire. Bir de üstüne üstlük şimdi Netanyahu ile beraber Gazze'ye çökme gibi bir <laughs> niyetlerin olduğunu açık açık Trump söyledi. Bu tür şeyler tabii altını negatif, şey pozitif olarak etkiliyor. Yükselişini destekliyor. Teknik olarak baktığımızda burada şu e, paralel trendlerden turuncu trendin kendisini gösterdiğini izliyoruz. Daha önceki yorumlarda buradan dönebileceğini ifade etmiştim. E, iki bin sekiz yüz altmış biraz kritik noktaydı, iki bin sekiz yüz altmış üç. E, dün iki bin sekiz yüz seksen ikiyi gördü. Oradan satış geldi. Bu sekiz e, günlük üstel hareketli ortalamaya doğru bir çekilme söz konusu olabileceğini düşünüyorum. iki bin sekiz yüz on sekiz civarına geri çekilebilir. Eğer ki e, Cuma günü tarım dışı istihdam açıklanacak. Eğer o yine yüksek bir rakam çıkarsa buradan satışların devam ederek belki yirmi günlük, yirmi bir günlük hareketli ortalamaya doğru e, hızlanabileceği de düşünülebilir. Dolayısıyla e, normalde şu çanağın dolması arkasından bir kulp yapması gerekiyordu. Şimdi e, bu satışlar belki eğer sekiz günlük hareketli ortalamayı aşağı kırarsa bir kulba döne, dönüşü yaparak alttaki trende deyip tekrar yukarı çıkma ihtimalini e, ortaya koyabilir. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.